Niye Şahin Çelik demiyor?
Vay be. İki, iki oldu.
Şükrü Bey'i tebrik ediyoruz. Kendisi salon içerisinde yetmiş beş bin T L ödülün sahibi oldu.
İkinci yetmiş beş bin de gitti. Saat saat kaç?
Değerli misafirlerimiz, yarım saat sonraki ödülümüz yetmiş beş bin T L'dir.
ikiyi geçiyor değil mi? İki buçuk. İki buçuk.
Herkese eğlenceler.
Evet, yarım saat sonra bir yetmiş beş bin daha vereceğiz. Evet Şahin abi. Sana İstanbul'a selam gönderdik.
Evet.
Hemen geldin abi.
Hemen geldim abi.
Geldin artık. Şöyle güzel. Artık ekranı geçtik. Sana yüz otuz beş bini vermesi lazım. Ya. Hak ettin fazlasıyla ya.
Ancak kurtarırız abi.
Anca kurtarırsın ya.
Garanti gelir.
Hep bizde ver ver ver. Başka yerden çıkart. Artık. Başka yerde de herhalde çıkaramadın şimdi.
Ya. Bu sefer başka yere de.
Evet, bu sendendi. Şimdi sıra benden. Bakalım biz ne alacağız?
Bunu bu gelişinde ilk defa oynuyorum.
Biliyorum hep E G T zaten. E G T.
Evet.
Biz seni E G T'den kaldıramadık ki. Bak bugün o yüz elli iki binlik Novomatic bile attı yani.
Evet ya.
Seni kaç defa oturtturdum oraya. Oyna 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 oyna.
Evet. Kaçlık bete geldi abi o?
on T L.
Hadi ya.
Ve oturalı iki dakika falan olmuş ya.
Evet ya, o yanımda oynuyordu çocuk çünkü farklı bir oyunda.
iki dakika. Yani düşün.
Şans.
Ne var? Hemen geliyorum ben. Şuraya bakayım, hemen geldim. Şöyle yandan geldim şöyle bakalım. O yetmiş dört bin.
Ya benim gibi güzel kıza vermeyecekti, kime verecekti? Tabii ki de bana verecekti canım.
Şansınız bol olsun. Gerçekten ekranda çok güzel.
Tamam mı?
Vallahi bizden buraya kadar alabilirsiniz. Şansınız bol olsun tekrar. Ben arkadayım.
Tamam.
Şöyle. Geldim ben.
Ne varmış abi orada?
yetmiş dört bin.
Vay.
Vallahi güzel bir ekran yani.
Çok güzel.
Vallahi çakmağın çok işe yaradı. Aferin.
Bugün zaten V I P çekiliş var diye içerisi inanılmazdı abi ya.
Çok kalabalık, çok.
Rakamlar çok yüksekti.
Ne yapıyorsun dedim.
Ankara'ya selamlar.
İstanbul'a, Ankara'ya değil.
Osmaniye.
Osmaniye. <laughs> İstanbul Osmaniye.
Ay hadi bakalım.
Hayır.
Bravo.
Boostlu geldi. Hadi bakalım.
on beşi tamamlamam lazım değil mi abi?
Biraz önce tamamlayamadık işte. Direkten döndü. Şimdi tamamlayalım abi.
Bir öncekinde tamamladım.
Tamamladık mı?
Tabii.
Şimdi tamamlayalım. Minör de var.
Evet.
on iki. on üç. Hadi son iki.
Hadi.
Hadi şunu ver ya bize.
Heh. Bir daha.
on dört. Ay yapma.
Vermedi.
Yok böyle bir şey ya. on dörtte durur mu ya?
Vallahi.
Ay, yazık oldu ya tek şeyle. Evet Şahin abi, şansın bol olsun abi.
Hep bunu yapıyor makine. Teşekkür ederim Bülent abicim.
Görüşürüz abicim. Kendine iyi bak.
on beş yapaydı iyiydi ya.
Ayaklarına sağlık.